iki bin altı yılından beri süren Survivor'ın yeni sezonu için geri sayım başladı. Yapımcılığını Acun Ilıcalı'nın üstlendiği programdan ilk tanıtım yayınlandı. Yeni sezonda Survivor'da yer almak isteyen kişiler için Ilıcalı'dan ilk bilgilendirme geldi. Survivor'da bu sezonda aynı zamanda akıl oyunları olacak. Acun Ilıcalı'nın yeni sezon formatını Survivor iki bin yirmi üç All Star Fenomenler olarak açıklaması damgasını vurdu. Açıklama sonrasında sosyal medyada sürpriz isimler yayıldı. Aralarında TikTok fenomenlerinin de olduğu yarışmacılar zorlu mücadele için Ocak ayında Domini'ye gidecek. Geçtiğimiz haftalarda, Survivor iki bin yirmi üç kadrosunda şu isimlerin yer alacağı iddia edilmişti. Hakan Hatipoğlu, Hikmet Tuğsuz, Steven Salam, Semih Öztürk, Damla Can, Furkan Kızılay, Merve Aydın, Faster Abdü, Merve Yalçın, Yaren Alaca, Cellat. Acun Ilıcalı yeni sezon başvuruları ile ilgili yaptığı açıklamada, Survivor iki bin yirmi üçe hazır mısınız? Bu seneki sloganımız şu, Survivor akıl oyunları. Ada yaşamı ya da performansın dışında aklında ön planda olduğu yeni bir Survivor geliyor. Yaşım var, hafif kilom var, çok yüzemem, çok koşamam demeyin, belki de pratik zekanız size oyunları kazandıracak. Hemen başvurun ve Survivor iki bin yirmi üçe katılma şansına sahip olun, dedi.